Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün G T A San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, son görevlerimizden sonra buradaki görevimiz de açılmıştı. Salyangoz izi diye bir görevdeyiz.
Hey, C J. What's up?
Bakalım nasıl bir görev olacak.
Hey, what's up, Jethro?
Cops are looking for you in the office, man.
Polisler beni ofis... Ananı!
Tenpenny.
İpneler gelmiş. Tenpenny ile adamı.
All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Şerefsizlere bak, buraya kadar gelmişler.
Nice to see y'all kicking back.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that stoolie, shut him up too.
Gazeteciyi öldüreceğiz yani.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Bunlar da her kirli işini bize veriyor. Oğlum yok mu orada hani Los Santos'ta bulduğunuz bir şey?
Oh, this is a nice place. Carl.
Hani bizim gibi bir kurban falan. Evet, Tenpenny yakınındaki inşaat alanına bir keskin nişancı tüfeği saklamış. Git al onu. Şerefsiz bir de buraya keskin nişancı tüfeği de koymuş. Biz alıp onunla adamı öldürelim diye. Nasıl insan bu ya? Vallahi buraya koymuş. Muhabir Cranberry istasyonunda onu diğer hedefle buluşacağı yere kadar takip et. Sonra da ikisini de öldür. Tamam. İstasyondaymış hedefimiz. Onu diğer hedefle buluşana kadar takip edip sonrasında ikisini de Hakk'ın rahmetine kavuşturacağız. Evet, oradan gelen motorluyu alacaktım. Motoru alacaktım daha doğrusu ama artık maalesef bununla idare edeceğiz. Şimdi tren istasyonuna treni takip... Oo, treni takip edeceğim. Tamam. Hadi bakalım. Burada tren duracak muhtemelen. Bakalım bu durakta mı inecek bizim adam? Hmm. Evet, durdu. İndi mi bizim lavuk?
Ee? Ha, şimdi indi. Tamam. Korkuyormuş Dayko. Bizim onu takip ettiğimizi anlamasın. Biz buraya motorla çıkalım. Aa, nereye geldik? Los Santos'tu değil mi buranın adı lan? Genel adı yazmıyor sanırım. Dur bakayım. Yok, yazmıyor. San Fierro. Aynen, burası San Fierro, burası Los Santos. Tamam. Birden isimlerini unuttum o kadar oynamama rağmen. Los Santos'a geri döndük. Şu an çok mutluyum. Vay be. Ait olduğumuz topraklara geldik. Bu dayı gelecek mi acaba? Hah, geliyor, tamam. Şimdi ben bu görevi biraz hatırlıyorum. Buradan bir taksiye binecekti diye hatırlıyorum ben. O yüzden biraz daha şöyle duralım. Azıcık daha geri gideyim de beni görmesin, korkmasın lavuk. Tamam. Kaldırımda taksi bekliyor. Takip etmeye hazır ol. Hazırım ben. Buraya eğer motorla çıkmamış olsaydım bu arada burada araba bulmakta zorlanabilirdim. Ya geri zekalı. Aptal karı yola atladı ya. Be. Motor nasıl bağırıyor? Polis gelirse sıkıntı yaşayacağım. Geldi valla. Oğlum niye tarıyorsun lan direkt? Lan korku metre yükseliyor. Oh be, polisi gitti peşimden çok şükür. Aa, ışık yanmış. Şöyle. Bir araba gerisinde duralım. Oğlum lavuk ne korkak ya. Nereden tanıyor beni? E peşinde başka araba var, ondan korkmuyor mu? Bir tek benden mi korkuyor? Kardeş geçsene. Az önce... Oo, kırmızıda geçiyor. Ne alaka? Takip edilmediğini anlamak için olabilir. Aynen. Takip eden var mı diye kırmızıda geçiyor. Allah. Motordan düştüm lan. Şöyle biraz basalım buralarda. Gözden kaçırmayalım.
Limana geldi. Tamam. Diğer hedefle buluşana kadar mesafemi koruyacağım. Diğer hedefle buluşmaya hazır. Keskin nişancı tüfeğin var, ikisini de öldür. Bu kadardı. Hatta taksiciyi de vururum. Onu da vurduk. <laughs> Bayağı iyi. Tamam. Bu görevi de böylece halletmiş olduk. Şimdi San Fierro'ya dönüşümüz tabii ki bayağı uzun olacak bir görev için buralara kadar geldik. Evet, San Fierro'ya geri döndük sonunda ve bir sonraki görevimize geçiyoruz. Soğukkanlı Katil isimli görev. Sezar'ın araba tarzında bir araba var burada. Telaşlı bir şekilde geldik.
Damn, where I put it?
Ne oldu?
Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes. Here, take mine.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes.
Eyvallah kanka.
This is America.
Vay. Hadi bakalım. Hit the Pleasure Domes'da Jizzy'yi bir ziyaret et. Umarım doğru okumuşumdur. Doğru okumuşumdur. Gidip Jizzy'yi ziyaret edelim bakalım. Geldim abi Jizzy'nin yanına. Şöyle duralım. Hayırdır, korumalar falan var. Ne iş?
Sorry, man. Private function.
Sen kimsin lan? Tavan penceresini kullan diyor. İyi bakalım, tavandan girelim biz de o zaman. Nasıl yukarı çıkacağız? Yukarı çıkmanın bir yolu vardır elbet diye düşünüyorum. Merdiven falan yok mu? Şurada bu arada silah varmış, onu da bir alalım. Heh, alamıyoruz onu. Hmm, köprüden atlayacağım sanırım. Ama köprünün orasına da geçiş yok. Nasıl olacak?
You remind me of my old mija.
Nasıl yapabiliriz? Ha. Okey. Buradan. Şu tahtadan buraya doğru geçmemiz lazım da onunla pek uğraşmak istemiyorum. Şu anlık çok kolay bir yol olduğu için şöyle geçiyorsunuz. Normalde şuradan tırmanıp şuraya geliyorsunuz. Buradan buraya atlıyorsunuz abi, giriyorsunuz. Hiç öyle uğraşmaya gerek yok. Rocketman'la iki dakikada buraya girebiliriz. Jizzy'ye kadar gizlice git. O numarayı alman gerek. Muhtemelen ben telif yiyeceğim için sesi kapatmak zorunda kalacağım. Heh, geldik abi.
It's that time of the week again. Your provider's about to make that special call.
Sıkıntılı görüntüler çıkabilir diye korkuyorum.
If I think for a moment that one of you hoes is hustling me,
You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey.
shut up, bitch. I'm handling business.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Now shut up, bitch.
<gasps>
You funky ass.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do. Kind word here, a wise saying there. Shit, I'm a walking book of proverbs.
No, you fucked up.
Salak. Aha.
Come on, man. Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect, you know, like, hey, not a, not a kind man, not a wise man, you know, not, not a smart man, but, but dear Lord, I tried.
Jizzy'yi mi vuracağız?
No, you fucked up when you trusted me, player.
Come on, baby. I, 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 but,
Ass selling. Yay pushing. Piece of shit trash.
oh, Lord. What, what, what y'all waiting on, huh? Somebody cap this nigga, man.
Ha siktir, Jizzy kaçıyor. Karılar bile bana sıkıyor ya. Oğlum sizi bir pez pezevengin elinden kurtarıyorum.
Hey, what was
Buradan çıktı galiba. Aynen kaçıyorlar. R P G'm var ama patlar mı acaba? Aha patlattım la. Çok iyi attım. Abi yakalamam lazım. Bayağı iyi R P G attık bu arada. Ya ne yapıyorsun? Sahilde koşuya mı çıktın amına koyayım? Polis de peşimize takıldı. Telefonu aldık.
Hey, Caesar,
Hey, dude, what's up?
Ha tamam, polis kayboldu.
I need you to meet me at Pier sixty-nine. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
Hadi bakalım. Evet, güzel bir bölüm oldu. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Böylece JİZZY'yi de bitirmiş olduk. JİZZY'yi tamamen öldürdük. İyi oldu. Kötü bir insandı. Hak ettiği yeri buldu. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten tekrardan teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I like a guy who knows how to
Hoşça kalın.